Anayım, ben 2 yaşında bir bebek olmuşum ya. Nasıl böyle oldum lan?
Oh, hell no!
Anam, hem 2 yaşındayım hem de annem ve babam yok. Beni buraya mı bıraktınız ya? Ben ne yapacağım şimdi burada tek başıma? Kardeşlerim, siz de videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hatta yorumlara da kaç yaşında olmak istersiniz onu yazın. Ben şimdi gideyim de bir anne baba bulayım. Anne! Anne! Kardeşim, senin de mi annenle baban yok ya? Bizi buraya bıraktılar. Ne yapacağız biz burada kardeş? Kardeşim nereye gidiyorsun kardeşim?
I believe I can fly. Say what?
Anam, bu tehlikeli ormanda 2 yaşındaki bir çocuk ne yapabilir ki?
Run.
Tabii ki saklanabilir. Böylece kendimi koruyabilirim. <laughs> Bu arada yaşım da 3 olmuş ya. Kardeşlerim ne yapıyorsunuz orada ya? Ne yapıyorsunuz? Niye böyle vuruyorsunuz lan? Abla abla ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Biz 3 yaşındayız daha ya. Ayrıca da tipim değilsin anam. Kardeşim yaptığın şeyi tam olarak anlamadım ama işe yarar bir şey gibi gözüküyor. Kendimizi korumamız lazım burada.
Right, party, party, MC Mental's taking this one away. Wicked.
Anam kendimi daha bir garip hissediyorum ya. Böyle büyüdüğüm için galiba kendimi daha güçlü hissediyorum. Ayrıca yaşım da 6 olmuş. Valla kaç yaşına geldim böyle bir şey görmedim ya. Kediyle köpeğin dostluğu gözlerimi yaşarttı. <laughs>
Oh, hell no!
Anam abi, aman amca, aman dede, aman lan kaç yaşına gelmişsin, ne yapıyorsun kardeşim ya? Yani senden böyle bir şey beklemezdim, yaşlı başlı adamsın. Anam kardeşim var ya sen çok akıllısın ya, yatarak büyümek böyle bir şey galiba. <laughs> Benim bir aile bulmam lazım. Anam. Kardeşim kardeş olak mı ya lan? Aha sonunda bir ev buldum. Anam o kadar çok mutlu oldum ki sanki merdivenlerden uçarak çıktım gibi ya. <laughs> Tabii 14 yaş önemli. Bakalım evim nasıl? Lan kardeşlerim siz ne ara geldiniz ya? Bura benim evim zannediyordum ya anam. Kardeşim buradan bir git. Lan bunu kim buraya koydu ya? Kardeşim, kardeşim gidin ya, sana baba demek isterdim ama ben aile aile istemiyorum artık, karar verdim. Tek başıma yaşayacağım. Gidin, evde çok kalabalıklaştı ya. Ben artık aile falan istemiyorum. Kaç yaşına geldim ya. Hadi gidin. Lan ben gidiyorum buradan o zaman ya. Evde sizin olsun ya. Ben aile aile istemiyorum. Bu yaşıma kadar kendi başıma geldim.
Pressure, I'm in the market, coming over that chop, up, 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 bringing it down. With a bit of beat, with the bubbles on now, with a bit of beat, with a bit of beat, with a bit of beat, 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 bass. I'm in the market, the bass, the beat, we're off it, off your face, oh. Right, party, party, that's it, mental's taking this one.
Anam ne yapıyorsun sen orada bıdık ya? Beni yanlış anladı galiba ya. Kardeşim nereye gittim? Sana bir zararım olmaz da hayatta kalabilmek için bazı antrenmanları yapıyorum ben sadece.
Eğer 19 yaşındaysanız ve bir kız arkadaşınız yoksa hayat sizin için çok zordur. Ha, yanlış anlaşılmasın. Buradaki çalıları temizliyordum ben ya sadece. Allah'ım kaç yaşıma geldim, şu hamakta yatmayı bir türlü alışamadım ya. Nasıl yatıyorduk, üstüne miydi acaba? Bunların hepsi gençlikten ya. Daha yaşım 20 işte, ne yapayım? Anam burada da bir şelale varmış ya, altında yıkanmak. Lan bir dakika, bir daha bakayım. Bir daha bakayım. Lan altında mağara çıktı ya. Anam burada da bıdık bir tane genç kardeşimiz varmış daha 1 yaşında. Kardeşim sen bilmezsin şimdi, ateşin üstünde duruyorsun ya. Ne yapıyorsun, kendini yakacağım. Benim seni hemen kurtarmam lazım. Anam yaşlandıkça da yorulmaya başladım ya. Şuraya biraz dinleneyim, ben seni kurtaracağım ama merak etme sen. Ne laftan anlamaz bir bebekçik. Lan nereye gittin? 24 yıllık tecrübelerime göre söylüyorum, daha öğreneceği çok şey var. Anam o ne ya kardeşim, sen kaç yüzyıldır yaşıyorsun, seni galiba gömmeyi unutmuşlar. Belli, baksana bayağı da kilo almışsın ya. <laughs>
Run.
Anam yaşta 33 oldu artık ya. Bir aileye ihtiyaç duyuyordum. Tam da zamanında maymun obi ailesini kurdum. Kardeşlerim, herkese aileme beklerim. Bak seni de alayım kardeşim. Yaşın 4, kazanacağın tecrübeleri düşün. Bak kardeşim sen artık ailedensin. Daha yaşın 10. Bak 40 yıllık deneyimimi anlatayım sana şimdi.
Lan nereye gidiyorsun sana bak burada cevher duruyor cevher. 40 yıllık cevher duruyor. Seni çok üzerler ileride kardeşim, onu söyleyeyim. Tamam kardeşim alacağım seni ya bak da. La alacaktım, nereye gidiyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim. Neyse Maymun Obi ailesine katılmak isteyen var mı? Ailemizi genişletelim kardeşlerim. Hah gelin. Lan oğlum ne yapıyorsunuz ya? Bakın gelin katılın, yoksa bu çocuk gibi kafanızı kütüklere vurursunuz. <laughs> Anam 55 yaşındayım ama böyle canavar bir bebek görmedim ya. Bu ne ki? Lan git buradan, seni istemiyoruz burada, böyle şeylere iznimiz yok. Bak 55 yaşında. Hay senin yapacağın işe ya. Kaç yaşında adamdım ben. Anam ne olmuş bana ya? Tekrar bebek oldum ben ya. Lan 55 yaşındaydım ben ya. 55 yılım gitti, ben bebek mi olacağım tekrar?
Evet gençler, Obi bugün çocuk oldu ve büyümeye çalıştı. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuza yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp katıl butonundan da Obi'ye destek verirseniz çok seviniriz.
Evet kardeşlerim, bu arada sağdan ve soldan çıkan videolarda tıklayıp izlemeyi unutmayın. Allah'ım bu piramide girememiştim. Şimdi girdim de içinde de bir şey yokmuş ya. Şu pencereden gideyim o kadar yol. Irmağa gidiyorum. Eğer 3 yaşında bir çocuksanız her şey size eğlenceli gelebilir. <laughs>